Tek sen, tek sen, burası benim evim.
Site, villa, toplu ve özel konutlarda yaşayan insanların huzur ve güvenliği çok önemlidir. Konut sahiplerinin çeşitli tehditlere karşı korunmaları kaçınılmaz bir ihtiyaçtır. Pek çok farklı kategoride hizmet veren R M C danışmanlığa, faaliyet alanlarından biri olan güvenliği sorduk.
beş bin yüz seksen sekiz sayılı özel güvenlik hizmetlerine dair kanunun birinci maddesine göre kamu güvenliğini tamamlayıcı mahiyette bir birimdir. Özel güvenlik olabilmek için Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı on sekiz yaşını bitirmiş, e, ortaokulu veya ilköğretim okulu mezunu, e, Türk Ceza Kanunu'nun elli üçüncü maddesindeki suçlardan bir yıl ve daha fazla hapis cezası almamış, bedensel ve akli bir özrü bulunmayan kişiler özel güvenlik eğitim kurumlarına müracaat etmek suretiyle, e, silahsız sertifika almak isteyenler yüz saat eğitim süresini alırlar. E, silahlı sertifika almak isteyenler ise yüz yirmi saat, e, sertifika almak suretiyle bu, e, Emniyet Genel Müdürlüğü'nün bu sertifikayı alabilmek için tabii Emniyet Genel Müdürlüğü'nün dönemlerde, bazı dönemlerde düzenlemiş olduğu sınavlarda en az altmış puan alan kişiler özel güvenlik eğitim sertifikasını alırlar. İşte bu sertifikayla birlikte bağlı bulundukları valiliklere müracaat etmek suretiyle özel güvenlik görevlisi kimlik kartlarını almış olurlar. Tabii bu arada, e, bu kişilerin arşiv araştırmaları, yani silahsız kimlik alacaklar için arşiv araştırması, silahlı kimlik alacaklar için ise, e, arşiv araştırması ve güvenlik soruşturması yapılmak suretiyle kendilerine çalışma izni olarak adlandırdığımız özel güvenlik görevlisi kimlik kartını verilir. Siteler özel güvenlik izinlerini alabilmeleri için öncelikle bir tüzel kişilik oluşturmaları gerekir. Yani sitenin bir yönetim kurulunun oluşması gerekir. İşte bu yönetim kurulu oluştuktan sonra özel güvenlik alabilmek için, e, özel güvenlik, e, alma kararını verirler ve bununla istinaden bir kısım evraklarla birlikte bağlı bulundukları valiliklere müracaat ederler. Tabi burada kişi sayısının belirlenmesi yine site yönetim kurulunun, e, alacağı kararda bunu belirtebilir. Ancak özel güvenlik komisyonları, e, bu sitelerde kaç kişiyle hizmet verileceğini, e, sitenin yüz ölçümü, e, sitenin mali durumu, e, ve konut sayısına göre, e, karar verir Özel Güvenlik Komisyonu. Özel güvenlik sitelerde iki şekilde görev yapmaktadır. Birincisi sitelerin giriş ve çıkış noktalarına ve önemli yerlerine kurulan güvenlik noktaları dediğimiz noktalarda görev yapmak suretiyle görev yaparlar. Buralarda, burada sitenin e, en önemli, yani ana giriş noktalarında aynı zamanda kontrol görevlerini yaparlar. Yani biz buna özel güvenlikte kontrol noktası olarak adlandırıyoruz. Bu noktalarda kişileri kontrol etmek suretiyle veya e, şüphelendikleri kişileri e, içeri almama suretiyle görev yaparlar. Bir diğer görev şekli ise site içerisinde devriye hizmeti olarak e, görev yaparlar. Yani sitenin içerisinde gezmek suretiyle e, görev yaparlar. Yine beş bin yüz seksen sekiz sayılı özel güvenlik hizmetlerine dair kanunun yedinci maddesinde özel güvenlik personellerinin yetkileri belirlenmiştir. İşte bu yetkiler çerçevesinde e, görev yaparlar e, özel güvenlik personeli. Burada tabii özel güvenlik görevlilerinin sadece e, asayişle ilgili görevleri yoktur. Aynı zamanda yine beş bin yüz seksen sekiz sayılı yasanın yedinci maddesinde de ayrıca özel güvenlik personellerinin yardım görevleri vardır. Dolayısıyla site içerisinde e, örneğin bir site sakini rahatsızlandıysa bunu ambulans çağırmak suretiyle yardım görevlerini de yerine getirebilirler. Tabii e, insanlar e, öncelikle şunu düşünür. Yani kendi can ve mal güvenliğinin daha e, güvenli olacağı yerlerde oturmak isterler. Sitelerde de sitelerde bu yüzden, yani sitenin e, özel güvenlik görevlileri gerçekten sitelerin en e, can alıcı noktasında yer alırlar. Çünkü site içerisinde olup biten her şeyden özel güvenlik görevlilerinin haberi olur. İşte devriye görevleri sırasında bunu görebilirler. Tabii burada aynı zamanda site yönetimlerinin de e, gözü ve kulağı durumundadırlar. Burada olabilecek asayişe müessir bir olay olması durumunda bu olaylara el koyarlar ve bunu en seri şekilde genel kolluğa bildirirler ve e, suç failleri yakalanmışsa veya olay yerinde bulunan iz ve delilleri olay yerini genel kolluğa teslim ederler.
İnşaat sektörüne yapmış olduğunuz yatırımlardan geri dönüşler sizi tatmin ediyor mu?
Yani memnunuz tabii ki, hani belli dönemlerde bahsettiğimiz e, vergisel vesaire gibi sıkıntılar oluyor. Onlarla ilgili ilgili mercilere, dernekler vasıtasıyla, derneklerimiz vasıtasıyla sektörel iletmeye çalışıyoruz işte. İşte K D V konusundaki görüşümüzü iletmiştik. İşte bu dönem için mesela gayrimenkul sektörünün e, işte vergisel olarak bir avantajlar sağlanması lazım, canlanması lazım. Çünkü geçtiğimiz on yıllık Türkiye ekonomisindeki büyümenin ana dinamiklerinden birisi gayrimenkul sektörü oldu. Bu yadsınamaz bir şey. Yani Türkiye büyüdüğü zamanlar gayrimenkul sektörü ortalama Türkiye ekonomisinin büyümesinden daha fazla büyüdü. Bu ne demektir? Önden çekici güç oldu. Daraldığı zaman da daha fazla daraldı. O da yani demek ki çok ciddi şekilde Türkiye ekonomisinin büyümesi veya küçülmesine dengeli gittiği için hani gayrimenkul sektörü ve inşaat sektörünün gerçekten desteklenmesi gereken bir sektör olduğuna inanıyorum. Ha, buradaki en önemli şey, güzel bizim mesleğimizin, bizim şeyde en çok keyif aldığımız bir şey, işte İstanbul'da şu an bir şantiyedeyiz. İşte burada misafirimizsiniz, eksik olmayın. Hani şöyle bir şey var, işte burada yaklaşık bizim şu an şantiyede iki bin beş yüz civarında çalışanımız var bu şantiyede. Hani bunun güzelliği işte İstanbul'da bir tane herhangi bir şantiyeden, işte bu onlarca yüzlerce şantiye hepsinde geçerli. İşte Edirne'den ne bileyim Hakkari'ye kadar, işte Artvin'den Muğla'ya kadar bir ocağı kaynatır. Çok farklı Türkiye'nin farklı yerlerinden çalışan arkadaşlarımız, kardeşlerimiz var. Hani ve bu ne demek oluyor? Sermaye Türkiye'nin geneline yayıyor. İnşaat sektörünün böyle bir ciddi bir dinamiği var. Böyle bir şeyi var ve işte eğitim olarak daha orta ve alt eğitim olan şeyle kardeşlerimiz oluyor ve hani Türkiye'nin geneline ciddi şekilde bir ekonomik bir yayılım ve potansiyel sağlıyor. Diğer taraftan tabii ki bir taraftan da biz hani ona da değinmemiz lazım. Artık hani eskiden bir dönem hatırlarsınız üç dört yıl önce işte inşaat sektörü işte ciddi şekilde ithalat odaklı vesaire diye tartışmalar olmuştu. Şimdi artık doğrudan ihracatçı olduk. İşte mütekabiliyet yasasının çıkmasından sonra gayrimenkul sektörü doğrudan ihracatçı oldu. Şu an çok ciddi şekilde yatırımlar yapılıyor işte Türkiye'ye, yatırımlar yapılıyor. Türkiye'de ciddi şekilde gayrimenkul alıyor yabancılar ve bu potansiyelin daha işte yaklaşık iki yıl oldu biliyorsunuz. iki yıl ama önümüzdeki beş yıl, on yıllarda bu potansiyelin çok daha artacağını biz yani canlı olarak gözümüzle görüyoruz. Çok ciddi teveccüh var. Ben geçen hafta Doha'daydım. Geçen hafta sonu iki gün önce Katar'daydım. Hani toplantılar için gitmiştik ama her gittim başka konu, farklı bir konuydu ama herkes Türkiye'de gayrimenkul sektörü nedir, ne olacak, biz nasıl yatırım yapabiliriz bunu soruyorlar. Yani bu Türkiye'nin potansiyelini gösteriyor ve hani şöyle bir gerçek daha var ki işte o toplantıda Lübnanlılar vardı, Katarlılar vardı, işte Birleşik Arap Emirlikleri'nden birkaç kişi vardı. Geniş katılımlı bir toplantıydı ve şunu söylüyor, herkesin ortak tespiti şu, işte bizim bölgemizde diyorlar, Türkiye hariç işte diğer bölgelerde genel olarak işte çok ciddi siyasi ve ekonomik çalkantılar olan, yani Türkiye'yi güvenli liman olarak görüyorlar. Ve bu sebepten dolayı Türkiye'ye ciddi şekilde nasıl yatırım yapabiliriz, nasıl, nasıl ilgilenebiliriz bunu ortaya koyuyorlar. Bu gerçekten bizler için gurur verici bir şey, sevindirici bir şey. Ve hani ekonomi için hep bugüne kadar tartıştığımız en önemli konulardan biri. İşte hani ekonomi sıcak paradan şikayetçiydik. İşte yabancı yatırımcı geliyor, kısa dönemli karını alıp çıkıyor diyordu. Ama gayrimenkul öyle bir kısa dönemli bir yapı değil. Gayrimenkul çok daha uzun yıllara yayılması gereken, <clears throat> dünyada ortalama işte en büyük fonların bile işte gayrimenkul fonların bile işte beş ila yedi yılda çıkış yaptığı ki yani bu çok uzun bir süre, yani ekonomide ciddi şekilde katkı sağlayacak ve yani gerçekten inşaat sektörü ciddi şekilde ihracatçı olmaya başladı. Gayrimenkul sektörü bilhassa ciddi şekilde ihracatçı olmaya başladı. Bu sadece İstanbul için değil, bütün işte Karadeniz'den tutun batıya kadar, batı ve işte güney sahil kesimlerimiz zaten çok uzun senelerde biliyorsunuz yabancıya satış yapıyorlardı ama artık işte İstanbul ve Kuzey Karadeniz kesiminde de ciddi satış oluyor ve bizim de or Körfez bölgesinde dostlarımız vesairelerimiz bunu çok net anlatıyorlar. Yani sadece İstanbul'da değil, çok daha farklı yerlerde ilgi ve alakaları olduğunu ortaya koyuyorlar.
Sizce bu yabancı yatırımcının gelmesi, buradan konut alması normal bizim vatandaş için sıkıntı olabilir mi? Yani fiyatları yukarıya çeker mi?
Şu an için, yani bugün için öyle bir sıkıntı yok. Yani tabii ki doğal trendinde biliyorsunuz her proje katma değerini oluşturuyor. Yani nihayetinde Türkiye'de işte maketten satış diye tanımlanan da maketten satış diye tanımlanan çok doğru gelmiyor bana. Aslında hani tüketici konutu uygun fiyata almak için inşaat başladığı anda tabii ki işte güvenilir, işte marka bilinirliği yüksek firmalara işte projelerine yatırım yapıyorlar. Bu zaten biz sektörde bunu çok net görüyoruz ki işte marka bilinirliği yüksek firmalar lansmanla beraber projenin yani ilk piyasaya çıkarması ve çok ciddi satış rakamlarına ulaşabiliyor. Bu tamamen firmanın güvenilirliğiyle, firmaya tüketicinin teveccühüyle ilgili bir şey. Hani bu bugün için bir değer değil ama tabii ki <clears throat> İstanbul artık işte bir taraftan finans merkezini yapıyoruz. İşte üçüncü havalimanları, üçüncü köprüler, altyapı olarak işte iki bin on dokuza kadar çok ciddi hedefler var. Yani artık yani bir metropol, bir metropolitan dünyanın sayılı şehirlerinden biri olacak bir yer ve hani bununla beraber tabii ki önümüzdeki dönemlerde her geçen gün dünyanın farklı ülkelerinden de farklı kültürdeki insanların Türkiye'de yaşamaya başladığını zaten şu an görmeye başladık. Daha da artacaktır bu. Yani bugün işte Londra'ya gidiyoruz, işte New York, Paris, işte Hong Kong'a gidiyorsunuz. Dünyanın çok Singapur'a gidiyorsunuz, işte ekonomik merkezlerinden birisi. Çok farklı milletlerden, çok farklı insanlar oralarda yaşıyor. Çünkü orada ticaretin bir doğası var. Yani İstanbul'da her geçen gün hem bölgesel olarak hem de dünya ölçeğinde ciddi bir şekilde bir pozisyon almaya başladı ve ciddi şekilde İstanbul'un önemi artmaya başladı. Önümüzdeki dönemde tabii ki gayrimenkul alanında bu yatırımlar oldukça İstanbul'daki gayrimenkul değerleri her geçen gün artacak. Bugün işte dünyadaki büyük metropollerle karşılaştırdığımızda biz hani şu an gayrimenkuller gerçekten İstanbul merkezinde ucuz, yani şey değil, uygun yani. Dünyada bugün yani ne bileyim New York'ta yüz milyon dolara bir apartman dairesi alınabiliyor biliyorsunuz. Manhattan'ın göbeğinde, bu gazetelerde de geçen okuduk. Hani alabiliyor. Yani İstanbul'un da yani bu potansiyel olarak hiçbir eksiği yok. Tabii ki altyapısının, işte çalışma imkanlarının, yatırım imkanları geliştikçe ve ekonomi her geçen gün daha da ileri gittikçe bu gelişim önümüzdeki yıllarda çok, hani bugünden yarın olmasa da önümüzdeki yıllarda her geçen gün daha pozitif olarak artacağına inanıyorum.
Şimdi Bağcılar gibi bir bölgeye yatırım yaptınız. Böyle büyük ölçekli bir yatırım yapıldı şu anda. Sizce Bağ, öncelikle Bağcılar'ın ilerideki konumu ne olacak? Siz onları görerek zaten buraya yapmışsınızdır. Bir de ileride sizce İstanbul'un şehrin göbeğinden ev alabilecek miyiz? Yani adım atabilecek miyiz özellikle hani?
Şöyle diyelim, şimdi hani biz firma olarak yatırımları düşünürken ağırlıklı olarak şehrin dışı ikincil bölgeleri diye tanımladığımız şehrin dışlarında yatırım yapmayı tercih etmiyoruz. Hani bizim ana hedefimiz yani yatırım yaparken projelerimize birincisi işte şehir merkezi ve şehir merkezinin etkileşim içinde olduğu çeperlerde yatırım yapmayı planlıyoruz. İkincisi de prim potansiyelinin yüksek ve gelecek vaat etmesi ana kriterlerimizden birisi yatırım kararlarımızı alırken. Hani zaten ağırlıklı olarak önümüzdeki yıllarda bu noktada ciddi şekilde yatırımların merkeze döneceğini öngörüyoruz. Bilhassa kentsel dönüşümle beraber. Bağcılar tabii çok özellikli bir ilçe. Neden özellikli bir ilçe? İşte Basın Ekspres ve TEM otoyoluna cepheli olan, işte havalimanına çok yakın olan, belli bir dönem işte gelişimi unutulmuş ama şu an çok ciddi şekilde oteller, ofisler, konutlar vesaireler yatırımlar olan bir bölge. Biz de hani yatırım stratejilerimizi yaklaşık iki bin on yılında yaparken işte önümüzdeki beş yıllık işte iki bin on iki bin on beş arası yatırım stratejilerimizi planlarken hani İstanbul merkezli bir firmayız ve İstanbul'daki yatırımlarımız dedik <clears throat> işte demin bahsettiğim prim potansiyeli yüksek bölgelere yapalım dedik. Hani onunla ilgili iki tane bölge seçtik. Birincisi işte Avrupa yakasında işte Bağcılar, Basın Ekspresi, TEM hattı, bu hat işte. Anadolu yakasında Kartal. Yani bu iki bölgenin de gerçekten ciddi şekilde bugün ve önümüzdeki yıllarda prim potansiyeline ciddi şekilde inanıyoruz. Diğer taraftan da yani Allah'a şükürler olsun hani tüketici tarafında da çok ciddi şekilde teveccüh sağladık. Lansmanla beraber çok ciddi bir satış performansı yakaladık. Yani daha satışa çıkmadan sekiz yüz tane ünitenin ön satışını gerçekleştirmiştik.
Ve ondan sonraki dönemlerde de hala şu an için işte teslim ettiğimiz etaplarda yüzde doksan yediler seviyesinde, proje genelinde yüzde yetmişi aşkın şekilde bir satış performansı yakalamış durumdayız. Hani diğer taraftan tüketici nezdinde de işte projemize o teveccühün görüldü, yapıldığını, o teveccühün sağlandığını öngörüyoruz. Bu da bizi mutlu ediyor tabii ki. Hani bizim yani önümüzdeki dönemlerde de şirket olarak stratejimiz işte katma değeri yüksek, yani sadece inşaat başlangıcı ile bitimi arasında değil, başlangıç ve bitiminin de devamındaki süreçte de ciddi şekilde tüketiciye geleceğe dönük prim potansiyeli oluşturan projeler gerçekleştirmek. Diğer taraftan da işte biliyorsunuz işte en önemli şey tabii ki yani başlangıçta bitiş arası bir fiyat oluşuyor, bir katma değer oluşuyor. Bu güzel bir şey tabii ki tüketici ama bunun sürdürülebilir olması daha önemli. O noktada da biz aidat ve sosyal tesisler olarak işte firma olarak teslimden sonra da biz belli bir dönem site tamamen oturana kadar ve sitenin bütün fonksiyonları, fasiliteleri, yatırımlarımızın tüketici tarafından bakımı ve site düzenini oluşturana kadar biz yönetimi de ele alıyoruz. Şu an için çok iddialı bir aidat rakamımız var. Örneğin Batışehir'de bir nokta yedi T L bölü metrekare gibi gerçekten içinde bütün işte kapalı havuzu, açık havuzu, fitnessları, sosyal tesisleri vesaire gibi bütün oyun parkları, güvenliği, her şeyi içinde olan bir aidat rakamımız var ki bu gerçekten hani sektörde çok iddialı bir oran. Biz buradaki ana amacımız hem bir taraftan tüketicinin memnuniyetini sağlamak ve üst düzey kaliteli hizmet vererek tabii ki bu. Diğer taraftan da işte teslim sonrası da işte aidat ve sitenin doğru yönetilmesi gayrimenkulün değerinin katlanarak artmasını sağlıyor. Bugün için işte, işte teslim eden etaplarda görüyoruz işte üç artı bir çok az var, dört artı bir hani aranıyor, sırada bekleyenler var, bulunamıyor falan gibi ve diğer taraftan da şu an teslim ettiğimiz etaplarda yüzde altmışı aşkın yatırımcı oturuyor. Yani bu da aslında yani ilk alanlar oturuyor. Yani kiraya vermek, tabii ki kiraya verilenler de var ama yüzde altmış civarında ilk yatırımcının oturuyor olması da hani bu projenin yaşanabilir olduğunun en önemli kriterlerinden birisi diye öngörüyoruz. Diğer taraftan da kalite en önemli algımız. İşte şu an ikinci etapta teslim yapıyoruz ve hani yüzde doksan sekiz oranında direkt teslim başarısı sağlamış durumdayız. Bu da hani bizim için sevindirici noktalardan birisi.
Bölgedeki yüksek gerilim hattı konusunda ne gibi önlemler, ne gibi çalışmalar yaptınız?
Biz direkt işte hem sosyal sorumluluk olarak hem Bağcılar hem Esenler Belediyesi ile görüştükten sonra Elektrik İletişim A Ş ile gerekli irtibatlarda bulunduk. Ve yaklaşık dört buçuk kilometrelik bir yüksek gerilim hattını direkt firmamız tarafından tüm yatırım maliyeti karşılanarak toprak altına aldık. Havai bir hattı ve ciddi şekilde yaklaşık işte Esenler bölgesinde bilhassa yüz bin nüfusu etkileyen o hattın yer altına alınmasını sağladık. O yatırımı yaptık. Hani bunun bu bölgenin ihtiyacı olduğuna inandığımız için o şekilde bir yatırım yaptık. Diğer taraftan da yine aynı şekilde işte biliyorsunuz enerji verimliliği en önemli gündemlerden birisi.
Biz de projemizde enerji verimliliği noktasında ciddi şekilde hem firma olarak hem de geliştirdiğimiz proje ciddi şekilde bir hassasiyetimiz var. Ee, işte bütün bloklarımızda, konut bloklarımızda işte enerji sertifika belgesi biliyorsun, enerji kimlik belgesi çıktı ve A sınıf enerji belgesini aldık. Ve tüm dizayndan imalata kadar bu kriterler içinde projemizi gerçekleştiriyoruz. Projemizdeki rezidans bloğumuzda da LEED sertifikası, yani işte Uluslararası Amerikan Yeşil Binalar sertifikası ile ilgili başvurumuzu yaptık. O süreçte inşaat bittiğinde tamamlayacağız inşallah. Hani bu tür enerji alanında ciddi yatırımlar yapıyoruz. Bir taraftan da işte yeşil enerjide işte fotovoltaik paneller var biliyorsunuz. Güneş ışığından enerji üreten, elektrik üreten fotovoltaik panellerden. Yani bizim projemizde, şu anki projemizde Türkiye'deki bir seferde bir konut projesinde en büyük yatırım yaptık. Bütün işte genel mekanlarla ilgili enerjinin üretilmesi, enerjinin şey yapılması, genel mekanlardaki aydınlatmalara destek olması amaçlı böyle bir yatırım yaptık. Projedeki tüm blokların çatılarında fotovoltaik paneller vardır ve bunların işte ürettiği elektrikle genel mekanlara ciddi şekilde katkı sağlamaya çalışıyoruz elektrik olarak.
Peki esnaf kentsel dönüşüm ve Bağcılar'daki dev projeler hakkında ne düşünüyor?
E, siteye çok güveniyoruz. Çok olumlu bir site. E, çok iyi bir yatırım. Her şey e, en ince ayrıntısına kadar düşünülmüş ve çok geniş alanı var. Oyun parkları var. E, her şeyden de önemlisi e, araç yok. Site içerisinde araçların dolaşmaması, tüm otoparkların altta olması e, burada yaşayan insanlar ve çocukları için çok e, olumlu bir yer. E, her yere çok yakın. Havaalanına, işte e, İstanbul'un göbeği dediğimiz Taksim'e, Mecidiyeköy'e çok yakın. Ve bazı metrolarda geldiğinde burası çok daha e, güçlü bir hale gelecek.
Tabii yeni binalar yapılıyor. Yeni binalar yapıldığı için yeni yüzler, yeni insanlar burada ikamet ettiği için bize de ister istemez yansıyor bu. Ulaşım açısından İstanbul'un her tarafına bulunduğumuz yerde son durak var. Ee, İstanbul'un tüm yerlerine aşağı yukarı ulaşım var burada. Bulunduğumuz yeri e, zaten e, kentsel dönüşümden önce almıştık. Şimdi bayağı bir artısı oldu. Değerlendi kemer şeyimiz. Yeni binalar bize etkiler. Şey, market sektörü olduğu için bizim şey müşteri potansiyelinin yüksek olması gerekiyor.
Bağcılar'daki müşteri potansiyelini gördük. Kalabalık bir nüfus olmasından dolayı da yatırım yapma gereği duyduk. E, kentsel dönüşüm e, ilk öncelikle çarpık yapılaşmayı kaldırır diye düşünüyorum Bağcılar'da. Çünkü yoğun bir çarpık yapı Yapılaşma var. E, bunu kaldırır. İyi oldu yani. En başta da metro olmak üzere bir kere ayağımızın dibine metro geldi. E, çünkü hiç zorlanmadan buradan otogar üç dakikaya düştü. Yollarda perişan olmaktan kurtulduk en azından. Gideceğimiz yere arabayla gitmiyoruz şu an. E neden diyecek sor-, soracak olursanız otogara on beş yirmi dakikada kendi hususi arabamızla gidiyoruz. dört dakikada metro bırakıyor. Ya tabii ki de değişir. Çünkü neden değişir diye soracak olursanız bir kere konut projesi içerisinde daha değişik insanlar, daha saygın insanlar. Bu da demek oluyor ki daha yeni yatırımlar.
Bu gibi yoğun projelerde daha çok hangi tip daire çeşitleri tercih ediliyor?
Yatırımcıların oturma amaçlı üç artı bir ve dört artı bir dairelere ciddi şekilde ilgileri var. Diğer taraftan tabii ki işte bir artı bir ve iki artı bir konutlar da var. Bunlar bir artı bir ve iki artı birlere daha küçük ölçekli aileler tercih ediyor. Ancak bizim bu projemizde bilhassa konut alanında ciddi şekilde yoğunluk var. Büyük metrekare daireleri tercih ettik. Ve işte taşınmalardan da bizim aldığımız istatistiklerden de işte oturum amaçlı yaklaşık yüzde altmış civarında iki yatırımcımız proje teslimler gerçekleştikten sonra evlerine yerleşmiş durumdalar. Aileleriyle yaşıyorlar. Diğer taraftan bunun en önemli etkilerinden biri biliyorsunuz işte deprem etkisi, kentsel dönüşümün ve depremin etkileriyle ciddi şekilde bir ilgi ve alaka var. Hani ve insanlar artık hani kaliteli, sadece eskiden kriter işte bir kapalı otopark olsun, bir yeşil alan olsun, bir park bahçesi olsundu. Şu an beklentiler ve kriterler daha da arttı. İşte diğer tarafta işte okulu olsun artık yanında, oteli olsun, alışveriş merkezi olsun, farklı sosyal donatılar olsun, her geçen gün katma değer yaşam istiyor.
Yaşam istiyor.
Aslında bir dediğiniz gibi bir kasaba gibi, bir eski hani eski İstanbul'da çarşı kültürü vardı. İşte evimizden çarşıya inerdik. İşte yanda sokakta top sahası vardı, oraya giderdik. Aslında yani bu yeni böyle büyük ölçekli projelerde bu avantajlar ve bu imkanlar ortaya koyulmuş oluyor. Bu şeyler ortaya koyulmuş oluyor.
Modern hali diyelim yani.
Modern hali diyelim, bravo.
Modern hali.
Eski şey mahalle hayatının modern hali diyelim.
Modern hali.
Hani ve şunu da görüyoruz sitelerde ve bu hakikaten bizi de mutlu da ediyor. Şu an çok güzel bir kaynaşma da var. Yani işte bir taraftan biliyorsunuz sosyal medya da çok etkili artık günümüzde. Sosyal medyada işte sitede oturanlar birbirleriyle toplanıyorlar, kahvaltılar yapıyorlar. Farklı işte sosyal, kültürel organ eventlere gidiyorlar. Çok ciddi şekilde farklı faaliyetler gösteriyor. Hani bu da zaten o demin bahsettiğimiz o mahalle algısı, mahalle kültürüyle ilgili olan şeyin, kaynaşmanın tekrar canlandığını ve başladığını gösteriyor aslında. Hani şurada işte G blok diye bahsettiğimiz alışveriş merkezine yakın kısımlarda daha çok bir artı birler ve rezidansta daha yoğun bir artı ve stüdyolar, daireler de var tabii.
Ön tarafta diyelim.
Tabii ön tarafta tabii. Esas konutların olduğu kısımlarda daha çok büyük metrekareli daireler, işte aile yaşamına uygun, ailelerin yapacağı, yaşayacağı olan alanlar. Ama şöyle bir şey daha gördük çok ilginç bir şekilde. Hani diğer etaplarda da bir artı bir az sayı, çok az sayıda olsa da var. Ve bir artı bir ve stüdyo da çok az var. Yani oralarda Baktık işte aileler satın alıyor. İşte bir artı bire de işte annesi, babası, akrabası vesaire gibi çok alan oldu. Yani iki daire alıp birisi de bir artı bir olsun. Burada da akrabam, annem, babam vesaireyi yatırırım. Onlar kalır işte hem çocuklarla vakit geçirirler gibi farklı şeyler oldu. O noktada ciddi şekilde bir ilgi ve talep oldu aslında. Hani o da hani şeyi gösteriyor zaten, yatırımcının amaçladığı hedefi ortaya çok net bir şekilde koyuyor. Şu an projemizde işte konutların dışında demin bahsettiğimiz okulumuz var. Özel işte ilk orta liseyi kapsayan bir eğitim okulumuz var. Anaokul ve kreş açılacak. Şu an inşa aşamasında o gelecek. Otelimiz, bahsettiğimiz yüz kırk dört odalı otelimiz gelecek.
Otel şurası değil mi?
K üç blok.
Tamam.
K üç blok. Onun dışında işte alışveriş ofis tabii K bir blok ofis, K üç bloğun üst katları da yine ofistir.
Ofisler var galiba burada.
K iki rezidans bloğumuz. Onun dışında işte yüz yirmi bir tane mağazadan oluşan ve hani artık herkes kapalı alışveriş merkezlerinden sıkıldı. Biz öyle bir konsept yapalım ki dedik, bir cadde hayatını, çarşı hayatını ortaya koyalım dedik. Buradan da bu K blokların büyütülmüş maketi var burada. İşte gördüğünüz gibi işte şurası otel bloğumuz, rezidansımız ve ofis bloğumuz ve işte bir mahalle çarşısı diye bahsettiğimiz ve oradan da ana caddeye giden işte ön tarafta yaklaşık bir kilometrelik bir yürüyüş yolunu sağlayan bir alışveriş alanı konseptimiz var. Hani bu da tabii ki buranın canlılığını ve işte yirmi dört saat yaşanmasıyla ilgili bir yaşayan kişinin tüm ihtiyaçlarını sağlayabilecek, tüm ihtiyaçlarını karşılayacak bir yapıyı ortaya koymaya çalıştık. Bu bölgede yeme içme ağırlıklı çok ciddi bir ihtiyaç var. Biz bunu gördük ve yani bunu dizayn ederken o noktaya çok ciddi şekilde yatırım yaptık ve öngörümüz önümüzdeki dönemlerde projenin işte bu son etaplarda tamamlandığında bilhassa yeme içme alanlı çok ciddi bir merkez olacağı ve bu bölgedeki hem yaşayan insanların akşamları hem de gündüz çok ciddi bir ticaret potansiyeli var bölgede, biliyorsunuz. Bir sürü işte ofisler var.
Bu bölgede yok bir de, evet.
Onların artık bir buluşma, nefes alma noktası olacağını öngörüyoruz açıkçası.
Bu hafta da programımızın sonuna geldik. Haftaya yeni konu ve konuklarla buluşmak dileğiyle esen kalın efendim.
Tek sen, burası benim evim.